Götüreceğiz. Hop. Eyvah. Evet abicim. Şöyle bunu bilardo masasına. Evet, al sana bilardo masası. Evet. Ah, en öndeki masaya götüreceğim ben bunu. Arkadaşlar. Tamam. Bu sefer yapacağımdan eminim. O. Yes. Ne? Nasıl? Hop. İşte budur. Şimdi onu koltuk masasına da götüreceğim. Hadi. Yani tam girmedi ama olsun. Yine de girdi. Ben onu oraya sokmadan bu videoyu bitirmem. Al sana video. Abicim yeter ya. Gir artık. Gir artık. Ya bari. Tövbe tövbe. Pizza şeye oturuyor. Pizza. Pizzamız geldi. Oo! What the fuck? Tam giriyordu. What? Acaba şu masaya sokamaz mıyım? Ya. Bu masaya sokmak istiyorum ben. Şöyle bir şey yapıp bu masaya sokacağım. Oha! Ama bence bu da bir puan sayılabilirdi yani. Yani o kadar yapmışım. Bari şunu şuraya sokayım ya. Oho! Yaptım. Abone olun.